Merhaba arkadaşlar, bugün abonelerimizden gelen bir resmi çizeceğiz. Şöyle resmi açtım. Şekil bu. Bazı ölçüler eksik fakat onları artık kendim tamamlamaya çalışacağım. Hemen AutoCAD'imizi açalım. İlk başta şöyle diyelim, dışarıda 800'e 800 bir kare var. Hemen onu çizelim. 800,800. Evet, karemizi çizdik. Daha sonra şu ortadaki çizgileri çiziyoruz hemen. Ortayı şu üçgenle yakalıyoruz zaten. Eğer açık değilse şimdi hemen göstereyim nereden açacağımızı. Şuradan bir saniye. Şuradan gidiyoruz. Object Snap. Açık değilse Select All diyoruz. Hemen hepsini açıyoruz. Daha sonra şu köşeleri birleştiriyoruz. Evet. Şimdi şuradan, şu ortadan tutalım yine. Şuradan geliyoruz. 45, 90, 135 ve 180 dereceleri yakala diyoruz. Bize 45 derece lazım. 80 milimetre uzaklıkta. Daha sonra bunu şöyle, ölçüler eksik olduğu için biraz uğraştıracak. 45 dereceden yakalıyoruz. Sadece ilk uğraştırır ama. Daha sonra yine ucundan yakalayıp çizeriz hepsini. Fazlalıkları siliyorum şimdi. Trimliyorum. TR, Enter, Enter deyip fazlalıkları kırpıyorum. Şöyle delete ediyorum. Tabii şurayı da sileceğim. Daha sonra yine bunları şöyle 135 ve 45 derecelik açılara yakalayarak çiziyoruz. Biraz uzatmam gerekecek. Daha sonra yine bunları trimleriz.
Açıyı yakalamaya çalışıyorum. Geldi. Daha sonra tekrar buradan şunu birleştiriyorum. Tekrar TR Enter Enter diyerek fazlalıkları kırpıyorum. Evet, bu kadar herhalde. SC bunları da Erase kontrol delete ile siliyorum. Hemen şeklimizi geri dönelim. Dışını çizdik. Bu çizgileri çizdik. Bunu çizdik. Bunu çizdik. Şimdi şunları 45 derecelik açıyla yine çizeceğiz. Şuraları da 250'ye 250 diye ayarlayacağım ben onları. <clears throat> Şöyle 90 derecemizi açıyoruz. 250 yine açıyı açıyoruz. Evet. Burayı çizdik. Daha sonra yine buradan şuraya 90 dereceyi açalım. Şuraya 250 geliyoruz. 250 enter ve 45 dereceyi yakalıyoruz yine. Birçok şekilde çizebiliriz bu şekilleri. Kendimizi nasıl geliştirmişsek, nasıl daha rahat ediyorsak öyle çizmemiz daha iyi. Ben bu şekilde daha rahat çiziyorum. Daha çabuk çizdiğime inanıyorum. O yüzden böyle çiziyorum. Evet. Çizgilerimizi de çizdik. Şimdi buradan buraya gelen bir yay var. <clears throat> Yayların çapı da yok. O yüzden ben 45 derecelik çizeceğim onları. Hemen seçiyorum. Evet, tersten aldım. Bir daha alayım. Şöyle yarı çapı 600 girelim. Dediğim gibi ölçüler eksik olduğu için kafamıza göre çizeceğiz artık. Yine bunu da 600 alalım. Evet. Daha sonra tekrar TR Enter Enter diyerek şu aradaki çizgileri siliyoruz. Bu şeklimize tekrar geri dönelim. Evet, buraları silinmiş. Aynı işlemleri gelip burada yaparsak şuradan şuraya gelip 600 diyeceğiz. Evet. Tekrar TR Enter Enter deyip şu aradaki çizgileri siliyoruz. Evet, şeklimiz oldu. Bilgisayarımda sıkıntı olduğu için biraz geç çizdim. Bir de geçişlerde sıkıntı yaptı. Kusura bakmayın. Evet, bir sonraki videomuz izometrik. Yani artık 3 boyutlara geçeceğiz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.